Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Akbük'te size üç yüz seksen beş bin euroya bir ev tanıtmaya çalışacağım. Özelliklerini de yavaş yavaş anlatacağım. üç yüz seksen beş bin euro bu evin fiyatı. Etrafı bir gösterelim. Bu evden bir tut. Kamerayı zoomlama, bir şey yapma. Normal hali değil mi senin kameran? Çevreyi bir görelim arkadaşlar. Buralarda kimler ev almış? Yavaş yavaş böyle saatin ters tarafına doğru gel. Bakın burada biz evler verdik. Burada bu ağaçların içini. Buradan biz bu ayarda birkaç tane ev verdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar başa götür. Tekrar başa. Akbük'ü de göster, bu dağların arkasını bilirim. Çevreyi bir gösteriyoruz. Şimdi saatin ters tarafına doğru gel. Değerli arkadaşlar, arsası beş yüz otuz metre. Evle ilgili güzel şeyleri de anlatacağım. Güzel olmayan şeyleri de anlatacağım. Yavaş, biraz durakla. Evet, buralarda hep bu ayarda evler var. Akbük'te böyle ne derim, ensesi kalın, biraz latife anlamında, bağışlasınlar, teşbihte hata olmasın. Durumu iyi olanlar buradan alıyor ve gel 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 böyle saatin ters tarafına. Bakın arkadaşlar, biz oradan da verdik. Milaslı bir köy çiftçi, iyi çalışan emekçi, reçber bir adam oradan aldı ve oradan da tanıtmıştık. Bu da satıldı. Mesela bunlar, ama buranın en büyük arsası budur. Bunları da gösterdin. Bunları da gösterdin. Şu tepeleri de göster. Şu tepeleri de göster. Çıkar söz konusu olunca kimse babasını da tanımıyor. Eskiden biz orman morman diyorduk, bir şey diyorduk. İşte hani bir İstanbul'da bir ağaç olayı falan vardı. Bir daha böyle getir. Bir daha böyle e, çevreyi gösterelim. İlk başladığımız yere gidelim. İstanbul'da bir ağaç olayı vardı ya arkadaşlar. Kıyamet koptu falan. O ağaç olayına karşı çıkanlar valla bir sürü ormanda yer almışlar. Tabii sisteminizi de haklı olarak biz biliyoruz. Ama ne doğan güne hükmüm geçer, ne batan güneşe. Dolayısıyla çevreyi böylelikle gösterdik. Aracınız yoksa gidip gelemezsiniz. Bir bakkala ekmek, su alamazsınız. Ve şimdi sevgili Can, evi tara. Evimiz de bu arkadaşlar. İskanı alınmış. İskanı alınmış. Ev bu. Burada zemin katta salon, ayrı mutfak var. Pardon, affedersiniz, salon bir de bir oda var. Ben olsaydım oraya ayrı mutfak yapardım. Salonu daha büyütürdüm. Eğer günün birinde biri alsa da bence öyle yapar. Üstte de üç oda var. üç oda var. Odanın bir tanesi ebeveyn banyolu ve hepsi de deniz görüyor. Lebi derya, debi derya, neyse onu görüyor. Sonra döndük. Şu binanın altı komple garajdır arkadaşlar. Onu da göstereceğiz. Bunun altı var ya, şu anda benim böyle zıpladığım yerin altı büyük bir kapalı garajdır arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş özetleyeceğiz. Sonra burada da yol eğimli ya, yol böyle böyle eğimli köşe başıdır. Üste yol geçtiği için burada bir boşluk oluşmuş. Oluşu olmayışından iyi. Şimdi buraya da dört göz müştemilat yapmış. Dört göz müştemilat. Şimdi adam bunu yaptı ya. Biri diyor ki nasıl? Abi normalde bunun yapılmaması lazım. Ama bu adam yapmış. Burada Hiç bu şekilde olabilirdi ya da bahçe çim olabilirdi ama bunun oluşu daha iyi. Bodrum'un oluşu daha iyi. Ee, bunu da özetledik. Şimdi nereye özetleyeceğiz? Şimdi döndük. Yeşil alan yok. Doğrudur. Her taraf yeşil alan. Benim bulunduğum yerin altı garaj. E bunun altı beton. Dolayısıyla buraya hani bahçe olmaz. Nasıl olur bahçe? Bazen on katlı binalar oluyor. Üstüne havuz yapıyorlar. E, çimli alan yapıyorlar. İstenirse olur. O zaman buraya da bu beton üstüne o dediğim mesela İzmir'de var, ben gördüm. Ee, Avrupa'da bazen görselleri görüyorum. Avrupa'da gör, İzmir'de gördüm. Böyle yukarıya çimli alanlar yapmışlar. Kuşadası'nda, Bodrum'da da var. Yani onuncu kata İzmir'de yapmışlar. Yani o Folkart'ın o civarlarda. Ve döndük. E, bura havuz, buraya yeşil alan bıraksa bırakılabilirdi. Peki nasıl bırakılır? Ben olsam hani oralarda şezlonglar olur ya da orada bu taşları kaldırıp çim ekilebilir. Yani dünyanın sonu değil deme anlamında. E, fiyatlara da hani bu evi istişare yapanlar bilir. Diğeri zaten ne desek çok. Yani para, her şey çok pahalıdır. Ve burayı gösterelim. Her şey pahalı ama şu anda desen ki böyle bir ev, ben bunu almıyorum kardeşim. Bu evi sevmedim. Ben başka ev alıyorum. Alamazsın. Yani şu anda eğer burada biz bir ev alacak olursak iyice binayı öp. Heh, iyice binayı öp, benim sesim gaybtan gelsin. Eğer bir ev alacaksak bu ayarda bunu beğenmeseniz de başka da yani yüz bin euro fark da versen alamazsın. Zaten beyefendi de diyor ki ben e, fiyatı işte bilmem ne yapacağım diyor. Eksikleri bitireceğim. Fiyatı bilmem beş yüz altı yüzlerden bahsetmeye başladı Münir abi. Ve burada bir yeşil alan var. Yeşil alan var burada. Ben de abimle konuştum. Dedim abi bu yeşil alanı ta buraya kadar getireydin. Buraya kadar. E, dedi olur. O taşlara da bir şeyler yapmışlar. Şimdi evimizin hali bu sevgili arkadaşlar. Buradan da gösterdin değil mi? Çevreyi gösterdik. Havuz burada. Havuz baya büyük bir havuz. Gerçekten baya baya büyük. Ses tonumu da baya yapıyorum. Ve havuz bu. Burası denge deposu motor dairesi. Bahçe yapılır, yapılmaz değil. Yani bu ev için bir eksi olmaz. Dediğim gibi onuncu katlara Kuşadası Soğucak'ta adam bir yapmış, çok güzel yapmış. Buralarda gece ışıklar yanıyor, ledler. Bunlar ekonomiktir. Bunlar böyle flashlar vuruyor. Flash mıdır onlar? Onun başka ismi var, ben niye flash diyorum? Ve <clears throat> evi gösterdikten sonra, bodrumu da gösterdikten sonra size müştemilatları da göstereceğiz. Sonra yavaş yavaş aheste aheste. Değerli arkadaşlar, bu havuz seviyesinde salonla bir oda yapmışlar. Çömel memel squat yap. Bu lambalar niye yakmamış bu? Ya lambalar, lambalar, lambalar.
Lambalar. Tam lambaları keşke yaksaydın. Bizi böyle düşmana teslim ediyorsun. Arkadaşlar heh, lambaları yak. Biz sana güveniyoruz, biliyor musun? Heh, şimdi burası salon arkadaşlar. Burası salon. Ben de dedim ki ya abi, bu mutfak olsaydı, burası salon olsaydı bir şey daha, ev çok güzel. Bu iki duvarda var ya, bu duvar. O da bence alan öyle yapar. Onlar da belki alır ama ev taşları maçları çok güzel. üç yüz seksen beş bin euro da eğer yılbaşından önce niyetiniz varsa bu rakamlar olur. Yoksa beyefendi diyor ki ben veremem diyor. Ee, evet durum bu. Biz de neyimiz varsa onu söylüyoruz. O bahçede peyzaj olsaydı belki daha göze fotojenik, videojenik gelirdi. Bu buzdolabı, bu mikrodalga falan koymuş. Bu yenidir ama bu eskidir. Bu eski. Bu, bu da mı yeni? Yok, bu eski. Bu eski, bu yeni. Mutfağımız da bu. Mutfak lake mutfak geldik. Buraya da şişman terekler, raflar koymuşlar. Şimdi ne yaptık? Şimdi geldik ebeveyn banyolu yatak odası. Şimdi bura mutfak oluşu daha iyi değil miydi Can? Münir abi bak. Sen dedin ben kendim yaptım. Beyefendi kendisi böyle istemiş. Açık mutfak istiyor. Ben de mutfak yani öyle iyi de daha büyük olurdu. Geç bu banyoyu da göster. Sonra yüzünü nereye çevir? Sonra yüzünü denize çevir. Arkadaşlar bu da banyomuz. üç yüz seksen beş bin euro. Daha önce fiyatta biraz esneklik biraz yapıyordu. Şimdi yapar mı? Biz gerçi dün konuştuk. Abinin de kafası karışık. Çünkü her şey artmış. Bir daire kirası e, kardeşim Didim'de altı buçuğa adam bulamıyor. Yani yok. Şimdi bir ara bir ekonomist vardı. Hükümette rol almıştı. Böyle bıyıklı bir adam. Neyse o da ben isim vermediğim için yani çok faydalı bir adam değildi. Politikacıydı. Türkiye konut mezarlığına dönüşecek bir şeyler diyordu bir televizyon televizyonda. Hiç dediği de tutmadı. Konut monut yok. Yani öyle mezarlık mezarlık konut monut yok yani yok. Çünkü dışarıdan göç alıyoruz, her yerden alıyoruz. Ve aşağıda salon, açık mutfak, bir oda, bir banyo vardı. Efendime söyleyeyim, geç oraya, geç. Keşke kapıyı açsaydık, neyse. Kapıda anahtar aşağını var, burada yok ki. Bu kapıdan geldik, çelik kapı. Yerden ısıtmalıdır arkadaşlar. Merdiven kovası bu. Değil mi Can? Merdiven kovası da bu sevgili arkadaşlar. Merdiven kovası da bu. Şimdi affedersin sevgili Can. Kaşları keman. Birinci odamızı gösterelim. Yerdeki taşlar gerçekten güzel. Sadece benim hoşuma gitmeyen bahçede çim olsaydı çimleri de yapılır. Yani O eksi artıları daha çok. Eksi az, artı çok. Ve şimdi <clears throat> bunu balkonda gösterelim. Taşları da böyle e, İtalyan takım elbiseler gibi. Şimdi geç. Geç geç oldu, ciğerlerim kanıyor. Evet arkadaşlar, fümelli camlar yapmışlar. Alüminyum korkuluklar. Gel şimdi gel gel gel. Böyle bir daha bu balkondan etrafı öp, seyret dünyayı. Adamın biri demiş ki öleceğini biliyor ya tam artık doktor demiş ki sayılı günleri kalır, ben veremem demiş, hadi ötenazi mi yani, yoksa algoloji, ağrı, algoloji, ağrı kesiciler falan onlar bile fayda etmiyor. İşte bizim inancımızda da ötenazi yok ya. Ondan sonra bu diyor ki beni bir dışarı çıkarın. Çıkarıyor böyle bakıyor dünyaya. Eskiden para için kavga yapmış, villam yok diye ağlamış, ne varsa. Dünya demiş ey yalancı dünya neden beni kandırdın demiş. O yüzden arkadaşlar valla alırsanız yani sizi de dünya hepimizi kandırıyor ama üç beş günlük dünyada size bir heyecan, psikolojinize iyi gelir bu evler. Durum bu. Dün bir videoda daha söyledim, bir yerde okumuştum. Bu da ikinci oda ebeveyn banyoludur. Ee, köylüler Nasrettin Hoca'ya sorar. Hocam dünya kaç metrekare? O da der ki o anda bir cenaze gidiyor. Diyor ona sorun. Ölçtü, biçti, gitti diyor. O en iyisi o bilir. Dolayısıyla o örneği o yüzden verdim. Geç şimdi oraya. Geç şimdi oraya. Yani villa olur ya da olmaz. Önemli değil. İki buçuğa da evler var. Buradan bir daha öp manzarayı. Kolunu oradan çıkar. Manzarayı bir daha öp. O yüzden arkadaşlar kızmaya gerek yok. Şeye ey devlet mevlet demeye de gerek yok. Olursa insan mutluysa hadi şimdi gel bir şekilde olur. Ve üçüncü odayı göstereceğiz. Bodrumu sonra göstereceğiz değil mi? Bodrumu göstermedik. Arkadaşlar bu da üçüncü odamız. Bakın. Üçüncü odamız tekrar burada. Tekrar adam stati, statik ne diyorlar statik yani mühendislik anlamında ben böyle bir inşaat görmedim. Yani bu kadar sağlam. Geç buradan, buradan da öp manzarayı. Bu kadar sağlam, bu kadar beton, demir koyan başka da buralarda bir şey görmedim. Ve sevgili Can, kapılar lake kapı, üç yüz seksen beş bin euro. Efendime söyleyeyim, evi özetliyoruz. Can hemen bodrumu gösterelim. Çok uzamasın, uzat. Ha bir banyo vardı, affedersin. Ulan Can at kaçırdı beni ya. Ve şimdi bu da üçüncü banyo. Tabi bu <clears throat> adam diyor ki ben bu halde veriyorum, param bitti diyor. Bu halde. Yoksa diyor ben bir daha borç ederim. Bu defa yüksek satarım ya da bir kaynak bulurum. Ya ben de çok özele giriyorum. Bağışlasın abi de siz de hepiniz. Burası da banyomuz. Duşakabinler falan.
Bilmiyorum, konuşulur. Evet. Burada eşik meşik yok. Direkt banyoya giriyorsun. Güzel yapmış orayı. Artıları var. Bazı yerler böyle basamakla banyoya giriyorsun. Bu mermer taşlar böyle biraz daha şık ve güzel duruyor. Şimdi dört oda, salon, açık mutfak gösterdik. Can, ben senden önce buraya geçeyim, lambayı yakayım. Ondan sonra dört oda, salon, açık mutfak gösterdik. Bodrumu göstereceğiz. Birazdan da müştemilatı göstereceğiz. Ve gel. Geldik bu bodrum. Şimdi dört göz müştemilat göstereceğiz size. Dört göz müştemilat göstereceğiz. Burası da müştemilat. Bu ya bu müştemilat değil. Bu ne bu otopark. Arkadaşlar bu iskanı almış. İşte buraya da alan kişi o pirkitleri atar, bir sorun yok. İskan miskan bütün biyografisi bitmiş evin, yani her şey yapılmış. Dolayısıyla e, bunu da beyan edeyim. Buraya bir sürü araç girer. Yani bir sürü araç girer. Evet. Havalandırmalar, havalandırmalar da bakın o yanda var, burada var. Yani burayla ilgili zerre miskal bir olumsuzluk yok. Bakın yağmur yağmış. Bu kadar sel aktı. Bir yerde bir damla bir şey yok. Ve burayı da gösterdik. Bu yani bir böyle bazen biri yazıyor saray yavrusu, fırsat kaçtı bilmem ne, öyle demiyoruz. Ama ev güzel. Yani sen desen ki ben beş yüz metre arsa bul bana, tam bulalım sana. E şimdi var mı burada beş milyon arsa yok herhalde beş yüz metre. E bunu da yap. Yazık günah yani. O yüzden e, paranın değeri mi var? Bizim bir ufak bir çatı vardı. Sabah bir usta çağırdık. yetmiş beş bin lira. Ya ben dedim nasıl oluyor? Yani oluyor yetmiş beş bin lira ya çatı. Zor bela yaptırdık. O da bizim dostumuz Samsunlu. Selam olsun Samsun'a da. Ve Samsun Çarşamba. Arkadaşlar şimdi bu kapımızdan müştemilata girdik. Bunun oluşu olmayışına iyi. Normalde bu projede yok. Ama adam bunu yapmış yine. Yani geçen bir havuz vardı bir yerde. İki eve ortak. Ben adama dedim ki bu havuzu kapat dedim. Dedi niye? Dedim bırakmıyor ev satılsın. Havuz hiç olmasa daha iyi satılır. Havuz var ya, o yüzden dedim bu havuz yoksa evin daha satılır. Havuzu kapat dedim. <laughs> Vallahi öyle dedim. Şimdi dolayısıyla bu normalde bir evde olmaz bu müştemilat, o büyük bodrum. E bunlar olunca e bu böyle böyle bir şey diyenler oluyor. E zaten bu hesapta yoktu ve geç oraya. Şimdi arkadaşlar burası da havuz başından işte bir duş yeri var, ne bileyim bir şey oluyor burada. Bir tane de burada var.
Bu normal müştemilat. Bunun inşaatla işi yok. Bunun hiçbir şey yok. Burada ekstradan bir şey olmuş. Tombaladan bu alanları beyefendi yaratmış. Ve bunlar nasıl olsa bu beton perde olacaktı. Bu beton perde nasıl olsa olacaktı. Yerden yükseltecek ya. E haliyle o da demiş ki o zaman biraz daha üç beş vereyim. Ee, biraz daha kullanışlı olsun. Ve geldik bakın bu da üçüncü göz. Bu suntalenler böyle dizmişler. Bir yerden kalmış. Binanın bohçalamasında falan da onlar kullanılmış. Bohçalama ziftliden sonra bir de bunları kullanmışlar. Size söyleyeyim. Bakın hiçbir su mu bir şey de almamış. Yani o kadar yağmur yağdı. Çünkü yani beyefendi gerçekten uğraşmış. Birinci göz, ikinci göz, böyle tam geri geri git. Duvara çarpma. Çarpma çarpma. Bu da üçüncü göz. Dördüncü göz de canım, canım benim, bavemin. Hadi tamam. Dördüncü gözde gösterdik. Şimdi gel. Geç geç oldu ciğerlerim kanıyor. Evlerin önünde lambaları yanıyor. Can. Merhaba efendim. Bizim Münir abi arkadaşım bir video çekiyoruz. Siz lütfen şimdi çıkacaksınız. Siz komşu musunuz? Tamam. Tamam abla. Biz biraz daha devam edelim. Şimdi
Aslında belediyeye şikayet edecektik de Allah'tan komşuluk var diye şey yapmadık.
abla biz işimizi bitirelim sonra. Şu an kayıttayız.
Şuraya hayvan düştü, boğuldu, öldü köpeğimiz.
Anladım. Biz bir halledelim de.
Şimdi koymuşsunuz bu paletleri, keşke zamanında olsaydı. Böyle olmazdı.
Evet. Şimdi havuzu da gösterdik. Nereye gösterdik? Havuz değil, başka bir şey gösterdik. Evet arkadaşlar, ön tarafı gösterdik. Birazdan sol tarafta merdivenimiz var. Oradan bir de o müştemilatların üstü var ya, altta müştemilatlar kalıyor. Orayı da göstereceğiz. Öyle devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Manzara her yerde gerçekten güzel. Havuzu da büyük. Eksikler var. Bu haliyle hali hazır. Bu ev bu haliyle satılıktır. Şimdi dediğim, evet, klima üniteleri de hepsi burada bir yerde toplanıyor. Dediğim alan bu. Normal giriş buradadır arkadaşlar. Çelik kapı solda. Bu benim bulunduğum yerin altı da o müştemilatlar var ya, normalde oraya harfiyat girir, yere gömülü olur. Ancak beyefendi orayı değerlendirmiş. Oruç olmayışından çok çok iyi. Burada da çok güzel bir manzara var. Hatta o duvarların kenarına da bir korkuluk yapılır. Dolayısıyla hani yer yüksek, bayağı yüksek. Manzara bu. Doğa, deniz, sessizlik, E, bölgede de diyebilirim ki arkadaşlar, hani keşke olsa, keşke olsa eteklerimiz zil çalar, size gidip en uygun evi bulup sunmaya çalışırdık. Ancak şu anda bundan beş yüz otuz metrekare bundan uygun bir ev yok. Var, gelirseniz görmeden de karar vermeyin diyesim geliyor. Diğer evlere de bakın. Bunlara da bakın arkadaşlar. Evin bu da giriş tarafı. Aracımızı biz ileri bıraktık. Sevgili arkadaşlar, burada bir ses problemi vardı. O yüzden ben arka ses yapıyorum. Ben de orada ne dediğimi valla ben de unuttum. Ben yeni sıfırdan bu arka sesi yapıyorum. Sol tarafta, pardon affedersin, sağ tarafta hanımefendi geldi buraya. O da komşusuymuş. Onunla biraz konuştuk. Ee, durum bu arkadaşlar. Manzara güzel. Havada biraz kapalı. Münir abi sana da selam. Evin güzel. İnşallah iyi bir aileye gider. Onlar size, bize, hepimize de teşekkür, müteşekkir. Ne diyorlar daha böyle yeni nesil veya Osmanlıca mı müteşekkir neyse artık ne yönde ne yaparlarsa öyle yaparlar. Durum bu. Saygılar, iyi günler.